Zonguldak'ın Kilimli beldesinde evinin karşısındaki özel bir maden şirketine ait kömür yıkama tesisinin çıkardığı gürültü yüzünden işitme organıyla çevreyi algılama yeteneğini kaybettiğini ileri sürerek açtığı davayı kazanan doğuştan görme engelli bir vatandaş Yargıtay'ın bozma kararı üzerine görülen davayı da kazandı. Mahkeme bir ay içinde gürültü ve çevre kirliliğine karşı önlem alınmaması halinde tesisin kaldırılmasına karar verdi.
Onun için ses iyi oluyor.
Görme engelli vatandaş kömür yıkama tesisine karşı ikinci hukuk zaferini kazandı. Kömür ocağı işleten bir maden şirketi 2006 yılında Zonguldak'ın Kilimli beldesinde kömür yıkama, eleme ve yükleme tesisi kurdu. Doğuştan görme engelli 63 yaşındaki Sait Kundakçı da evine 50 metre uzaklıkta kurulan tesise karşı gürültüye ve çevre kirliliğine yol açtı. Bunun sonucunda sağlığının bozulduğu gerekçesiyle 2009'da hukuk mücadelesi başlattı. Kundakçı'nın şikayeti üzerine şirket hakkında görülen dava geçtiğimiz ay sonuçlandı. Bilirkişinin yaptığı inceleme sonucunda mahkeme tesiste gürültü ve çevre kirliliğine karşı önlem alması için şirkete bir ay süre verdi. Şirket avukatının kararı Yargıtay'a taşıyacağı belirtilirken Kundakçı tesisin kaldırılması için mücadelesini sürdüreceğini söyledi.
Şimdi bir normal insana göre sesten biz ses dalgalarından bir ses olduğu zaman şey yapamayız yani. Etraftan his alamadığımız için yerimizden kımıldayamayız fazla. Tabii biz %100 oranında daha fazla etkileniyoruz bundan. Yani bu tesisin buradan kaldırılması için sonuna kadar mücadelemiz devam edecektir.